Sinemada tartışmalara yol açan adam. David Lynch. Kimileri tarafından dahi olarak tanımlanırken, kimilerine göre ise deli. 20 Ocak 1946'da doğan David Lynch aynı zamanda ressamdır. İlk filmi 1966 yılı yapımı kısa metraj Six Men Getting Sick. Six Men Getting Sick büyük bir çoğunluk tarafından rahatsız edici bir film olarak ifade edilir. Filmlerinde genel olarak ne anlattığını kimse anlamaz ya da çoğu kişi anlamaz. Bu konuyla ilgili David Lynch sineması üzerine analitik bir inceleme sunan kültür eleştirmeni Slavoj Zizek'in Gülünç Yüce'nin Sanatı isimli çalışması 2001 yılında Türkçe olarak da çevrilmiştir. Razor Hate filmiyle büyük bir üne kavuşan yönetmenin diğer filmleri de daha çok psikanalitik açıdan incelenmiştir. Eğer bir David Lynch filmi izlemek istiyorsanız senaryoda devamlılık, rasyonellik ya da mantık aramayın. Zira üzülebilirsiniz. Zaten kendisi de dile getirmiştir. Benim filmlerim anlamaya çalışmayın diye. This one comes highly recommended. Dream place. What are you doing? Get out of the car. Mulholland Drive bu konuda en fazla eleştiri alan filmdir. Sanat, sanat için midir yoksa halk için midir? Sanırım David Lynch sadece sanat için iş yapanlardan. Bu yüzden filmde kendinizi bulmanız zor. Inland Empire filminde bir ilk yaparak senaryoyu sahne ve dekorları oluşturduktan sonra yazmıştır. Ardından oyunculara çekime dakikalar kala senaryoyu okudup doğaçlama çekmiş bir yönetmendir. You have a new role to play, I hear. Up for a role. No, no, I definitely heard that you have it. <laughs> Yönetmenin Kayıp Otoban, İkiz Tepeler, filadan filmlerinde izlemenizi öneririz kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.